Az önce Avengers Doomsday'den 4. fragman yayınlandı. Yayınlanan bu fragmanda ne Avengers var ne de Doktor Doom var. Yine sızdırılmış bir dakikalık bir fragman ve içerisinde bizi şaşırtacak isimler var. Yine de 4. fragmanın asıl fragman olacağını beklediğim için birazcık hayal kırıklığına uğradım. Üstelik sızdırılan bir fragman olduğu için ses ve görüntü net olarak belli değil. Ayrıca altyazı da İngilizce değil. Böyle farklı bir dil. Yani toparlamam gerekirse şunu söylemek istiyorum. Evet, sızdırılan fragmanlar bize heyecan veriyor. Evet, üzerine konuşabileceğimiz yeni teoriler ortaya çıkıyor. Ama böyle parça parça, işte anlamayacağımız şekilde farklı dillerde, farklı altyazılarla çıkınca ister istemez birazcık insanın hevesi kırılıyor. Yani beklentiye giriyoruz ve bu beklentiyi alamadığımızda ister istemez heyecanımız gidiyor. Yine de heyecanımızı canlı tutmamız gerektiğine inanıyorum. Eminim eninde sonunda bizim bu beklentilerimizi çok tatmin edecek bir film, bir fragman karşımıza çıkacak. O zaman lafı daha da uzatmadan bugün sızdırılan fragmanda neler varmış, kimler varmış gelin hep birlikte bakalım. Yine maalesef görsel kullanacağım, video kullanamıyorum çünkü malum telif olayları var. O yüzden kusura bakmayın. Evet, fragman ilk açıldığında karşımızda bir çöl görüyoruz ve ardından Shuri'nin konuşmasını duyuyoruz. Arkada çalan o Epic Avengers müziğiyle birlikte Shuri herkesi kaybettim tarzında bir konuşma yapıyor. Ve ardından beklenilen o karakteri görüyoruz. Bu değil, Namor'ı görüyoruz. Neden beklenilen bir karakter olduğunu videonun sonunda değineceğim. Daha sonra Shuri konuşmasına devam ederken Namor'ın halkını ve Namor'ı görmeye devam ediyoruz. Ardından Shuri'nin arkasında birisini görüyoruz. M'Baku da Shuri ile beraber, hatta Wakanda askerleriyle beraber bir yere gidiyor. Daha sonra birisinin karşısında durduklarını ve kendilerini tanıttıklarını görüyoruz. Ve tanıdık bir silüet karşımıza çıkıyor. Ben Grimm, yani The Thing karşımıza çıkıyor. Böylelikle Thunderbolts filminin After Credit sahnesindeki uzay gemisinde kimlerin olduğunu öğrenmiş oluyoruz. Fantastic Dörtlü gerçekten bizim evrenimize gelmiş. Sonrasında Shuri'nin selam verdiğini ve fragmanın son bulduğunu görüyoruz. Şimdi yabancı kaynaklardan öğrendiğime göre bu sahnede aslında Namor, Shuri, M'Baku ve Ben Grimm hep birlikte bir koordinatı arıyorlar. Bir koordinata gitmeye çalışıyorlar. Yani aslında bu sızdırılan fragmandaki sahnelerin hepsi filmin ortalarından falan. Belki bazı karakterler yeni tanışıyor olabilir ama Namor'ın Shuri'yi ya da Ben Grimm'i ilk defa gördüğünü düşünmüyorum. Peki neden böyle düşünüyorum? Az önce de dediğim gibi Namor neden çok bekleniliyordu? Çizgi romanlarda Namor ve Görünmez Kadın'ın romantik bir ilişkisi var. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. İşte bu olayı filme taşıyorlar. Yani Namor bu sahnelerde aslında Görünmez Kadın'a aşık olduğu için belki de bizim kahramanlarımıza yardım etmeyi kabul etmiş olabilir. Ayrıca onların da teknolojik olarak ileride olduğunu biliyoruz. Ben Grimm'in de Wakandalılarla boşuna buluştuğunu düşünmüyorum. Bence bir parça teknolojiye ihtiyacı olduğu için, ihtiyaçları olduğu için Wakandalılarla birlikte işbirliği yaptığını görüyoruz. Bu arada şundan çok eminim. Bu fragmanın bu sahneleri filmde var ve bu sahnelerde birden fazla kahraman yer alıyor. Marvel fragmanlar üzerinde oynuyor biliyorsunuz ve çoğu zaman sahnelerdeki kahramanlar siliniyor. Bu sızdırılan fragmanın, teaser'ın artık her neyse boşu boşuna sızdırıldığını düşünmüyorum. Yani filmde önemli bir olayın başlangıcı ya da önemli bir olayın olduğu an olabilir. Evet, diyeceklerim bu kadar.
Marvel yine ana fragmanı paylaşmadı ya da onu sızdırmadı. Onun yerine farklı bir teaser, farklı bir fragman sızdırdı. X-Men'den sonra birazcık heyecanımız gitti gibi geldi ama umarım bir sonrakinde daha da heyecanlanırız, daha da böyle coşarız. Ana fragman olsun olmasın fark etmez. Ve sesim için kusura bakmayın. Yeni bir mikrofonum var ama kullanmayı henüz tam çözemediğim için maalesef bu videolukta sesim yankılı bir şekilde gelecek. Ama zamanla bu sorunlar ortadan kalkacak. Siz bu fragmanı izlediniz mi? İzlediyseniz nasıl buldunuz? Sizce bizi nasıl bir film bekliyor? Bütün düşüncelerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Bir sonraki videoda umarım asıl fragman videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın Mirelfler.